Arkadaşlar merhaba.
Kızımla yüzüyoruz.
Lina'cığım merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba arkadaşlar, ben yüzme öğrendim.
Bak nasıl yüzüyor.
Evet, şu an Lina simitsiz büyük havuzunda yüzmeyi öğreniyor.
Yüz kızım yüz.
Bravo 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 kızıma. Bir kendin yüzmeyi dene anneciğim.
Ha, dediğim gibi baba bırak bırak lütfen.
Hayır öyle değil. Böyle ben tutarak olmaz.
Allah.
Tamam ben bırak deyince ben bırakacağım. Sen bırak deyince. Hazır olunca. Hadi.
Hayır hayır bırak hayır.
Tamam ben bırakmadım.
Dur, kendine güveni yokken bırakma.
Yok. Kendin isteyince söyleyince.
Kendine güveni geldiği zaman.
Bıraksam da gel tutarım.
Ayaklarını çırpman lazım, öyle gidemezsin. Sürekli olarak çırp.
Hem ayak hem bak.
Bırak.
Aa yüz diline.
<laughs>
<laughs>
Ay kendin duruyorsun. Korkma korkma.
Hayır, hayır.
Korkma.
Hayır bırakmayacağım.
Korkma, biz yanındayız anneciğim.
Evet. <laughs> Hem gülüyor hem gidiyor kenarda.
<laughs>
Tutayım ben seni.
Yalnız kalmak güzel değil mi anneciğim?
Ay tutma tutma.
Tutayım ben seni.
Bırak bırak tutma, özgüveni gelsin. Yüz artık. Sen biliyorsun da korkuyorsun anneciğim. Yüz, bırak kendini.
Ay yüzmeyeceğim.
Baba burada, yüz.
Ay yüzmeyeceğim.
Tamam buradayım babacığım, buradayım, merak etme.
Ay yüzmeyeceğim. Ay ben burayı çok özleyeceğim ya.
Çok mu özleyeceksin burayı?
Ay.
Yine geliriz.
Yüzdüm, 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 yüzdüm. Bir daha ben önce şuradan tutacağım.
Gel gel bana gel.
Aa, aa, tut. Baba elini şöyle yap, ben sana saracağım.
Tamam.
Hadi kızım.
Gireceğim.
Ay aferin kızıma. Şimdi bir adım daha geri dursun.
Ne zaman tutacağım merak etme. Hadi.
Hadi bir daha.
Böyle böyle yap.
Biraz geri gidecektin sen Taner.
Hayır, hayır. Hayır, ona iyi, ona iyi.
Tamam, orayı mı?
Hadi git.
Tamam canım.
Ona iyi.
Hadi.
Taner. Hadi bakalım. Çırp ayaklarını, kendini bırak çırp.
Hızlı hızlı böyle. Hadi kızım gel.
Tamam.
Gel babaya.
Hadi.
Hadi.
Biraz geri git Taner.
Bir daha.
<laughs> Hadi hadi yapacaksın, başaracaksın annem.
Bekle.
Suda bile çok konuşuyorsun kızım. Ondan <laughs> ondan oluyor. <laughs> Hadi.
Hadi oradan buraya yüzerek gel.
Bırakma.
<laughs>
Hadi bu sefer buraya kadar.
Hadi Lina.
Yüzüm, yüzümde.
İnanmıyorum Lina, ne yapıyorsun sen burada kızım?
Anne.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ee, şey, çorba karıştırıyorum.
Ne çorbası yavrum? Slime'lar, simler. Bir kova slime mi yaptın sen burada gizli gizli?
Ne yapayım anneciğim?
Biz babayla bir on dakika challenge yapalım diye video çekiyorduk kendimize arkadaşlar Taner'le birlikte. Bu da buraya girmiş, slime doldurmuş içine kova kova.
Kızım ne yaptın?
Ee, anne görüyorsun çorba karıştırıyorum.
He, slime çorbası karıştırıyorsun. Simli simli kırmızı bir slime yapmış burada. Hadi havuz keyfimizi bırakıp buna mı geldin anneciğim sen?
Evet.
Hadi gel havuz keyfine devam. Hadi bırak onu, sonra yaparsın.
Hayır bırakamam.
Oo, o boraks mı? Boraksı da hazırlamış.
Tamam geceye kadar bir girelim yoksa.
<laughs>
Hayır.
Tutuyorum kızım.
Bırakma.
Tutarak güzel.
Ay şu tarafa doğru yüzme.
Ben de geliyorum Lina.
Gel. Gel.
Aferin aferin, öğreneceksin hadi.
Ya bırak.
Taner bırak biraz kendi yüzsün.
Hayır.
<laughs> Gidiyor öğreniyorsun.
<laughs> Annem korkudan bırakıyorsun kendini.
<laughs>
Yüzebiliyorsun.
Hadi.
Hayır ben
Hadi bak bu sene,
Yok.
yüzmeliyim.
bu sene öğreneceksin yüzmeyi hadi.
Hadi hadi devam.
Anne culuk oldum az önce. Culuk culuk yaptım.
Taner, Taner çaktırmadan bırak.
Demin battı suyun içine. <laughs>
Ay bırak, bırak. Neden bırakıyorsun? Burada yok değil.
Biraz soğuk mu? Aslında sıcacık da ilk girişte.
Sıcak sıcak çok sıcak.
Lina yakala beni. Lina'yı ben şimdi atacağım.
Hayır, hayır.
Gömeceğim. Gömeyim mi seni?
Hayır, hayır, hayır.
Gömmeyeyim mi? <laughs> Kendin duruyorsun ama büyük havuzunda.
Kenarda duruyor.
Kolluksuz, simitsiz.
Çünkü babam var.
Hiçbir şey yapmasan da olur. Ayağını çırpsan havada tutuyor seni Lina.
Dur yavaş yavaş acele.
Göğsünü de öne koy, ayağını çırp, o kadar.
Dur kızım öğren.
Ben öğreneceğim bir kere.
Tamam.
Öğreneceksin tabii.
Ay, geliyor. Geliyor.
Geliyorum. Geliyorum yüz. <laughs> Geliyorum, geliyorum.
O da gelene kadar.
Gelene kadar mı? Gelemez miyim?
Hemen kıyıya kaçıyorum.
Geldim bile.
Hayır.
Geldim, geldim. Geldim. Geldim.
Ay kıyıya.
<laughs> Kaçtın mı?
Kıyıya kaçtım ben.
Niye kaçtın?
Kızım artık yüzmeye az kaldı.
Evet. Üşüdün mü? Niye hapşırdın?
Hayır. Üşümedim.
Üşümedin mi?
Aa, o kendiliğinden.
Oh, güneşe de ver kendini. Oh. Ben bir tane yatak istiyorum ya.
Ben de. Ben de.
Hadi bir tane yatak ver. Ben timsahı istiyorum.
Ben. E...
Timsah da duramıyorsun ki.
Ben dururum, sen ver. Bunların havaları mı inmiş? Lina neredesin?
Yo iyi. Lina burada. Timsah da.
Hayır geliyor. Düşmanım geliyor. O benim düşmanım.
Kızım ne korkuyorsun ya?
Yok kızım.
Hayır düşmanım o.
Lina'nın korkulu rüyasıyla oraya doğru gidiyorum. Ama bu durmuyor ya, beni sinir ediyor. Ya bir yürüsene, gıcık etme. Nasıl gidebilirim? <laughs> Anlamadım ben bundan bir şey. Gitme. Bak düşürme lütfen. Şuraya kadar be, çok bir şey istemiyorum ya. Boşuna mı aldım ben seni ya? Gideceksin. Görevini yerine getir. Götür beni. Aferin sana be aslan timsah. İşte bu. Aferin sana. Vazifeni yerine getirdin. Girdin gözüme. Timsahımı sana devrediyorum. Lina bugün ilk kez Timsahla arkadaşlık kurmaya karar verdi. Nefret ediyordu bundan. Git kenara kadar.
Gel arkadaşım.
Hadi gel arkadaş. <laughs>
Ben seninle bir dışarıda bineyim, ondan sonra geri geleceğiz, olur mu?
Hadi canım.
Ay annem benim.
Gel ben seni bindireyim ona.
İlk defa arkadaşım çıktı.
Hadi gidiyorsunuz.
Ay bunlar da gideyim.
Oradan tutmana gerek yok. Sarıl timsahına. Ay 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 benim tatlım.
<laughs> Lina timsahla yüzüyor.
<laughs>
Ay.
Ne oldu kızım oyuncak?
Canım benim, canım canım bunu yapma.
Ne yapıyor acaba sana pardon da timsah? <laughs>
Canım benim, lütfen bana bunu yapma. Sakın beni buradan düşürme aşkım, lütfen hadi.
Hayır hayır düşürmeyecek seni, söz. Söz verdi. Düşürürse ben tutacağım, buradayım.
Lütfen.
Söz.
Aşkım lütfen bak. Annem zaten kalmışsın. Hadi bırak beni buradan. Anne hadi. Ya bırak be. E beni buradan bir bırakır mısın lütfen?
<laughs> Nereden bıraksın kızım seni?
Lütfen. E bıraksın beni.
Ben de portakalı alıyorum.
Anne sakın. Anne ben düşer, ben kurtaracağım.
Bakalım senin timsah mı daha hızlı gidiyor, benim portakal mı?
Anne, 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 anne.
Ne oldu? Buradayım kızım ben.
Baba ben inmek Baba ben inmek istiyorum.
Düşersen simitim var zaten. İnmek mi istiyorsun? Kızım indir hadi.
İndireyim mi?
Hayır ama düşürme.
Hadi indir annesi.
İndireyim mi, indirmeyeyim mi?
Hayır indirme.
İndirmeyeyim mi? Tamam.
Ben sana güvenmiyorum. Baba beni buradan indirir misin?
Sen itekle bu tarafa, ben indireyim Lina'yı.
Tamam.
İnmek mi istiyorsun?
Gel canım benim. Annem seni düşürdü. Gel annem gel gel. Gel seninle biz dışarıya çıkalım.